Siz nasıl veda edildiğini biliyor musunuz Jose Mourinho'ya? Samandıra'daki odasına gidiyor. Gittikten sonra masasında bir zarf görüyor.
Evet, aynen öyle.
Zarfı alıyor, açıyor ve işinize son verilmiştir diye kendisine tebliğ ediliyor.
Aynen öyle.
Başkanın veya sportif direktörün en ufak bir teması olmadan sadece bir kağıt parçası ile birlikte Jose Mourinho Fenerbahçe'ye veda etmiş. Ben Mourinho'nun işine son verildikten sonra tepkileri de gördüm. Şimdi sırası değildi, sonra olmalıydı, şöyleydi, böyleydi diye. Bu yorumun yapılmasının ana sebebi de Ali Koç'a olan tepkiden kaynaklı aslında. Hani başkan gitsin artık yeni bir dönem başlasın düşüncesinde olanların Mourinho ile ilgili eleştirileri. Önceden yapmadınız, şimdi yaptınız şeklinde. Evet, önceden yapılmadı. Yapılması gereken oydu aslında. Sezona başlanılmaması gerekiyordu. Fakat şimdi mesela zamanında değildi ifadesi de bence yanlış. Çünkü burada özne Ali Koç değil. Burada özne Fenerbahçe.
Tabii.
Fenerbahçe'ye bir saygısızlık yapmıştır. Fenerbahçe'nin üzerinde tutmuştur kendisini. Yani kurumun kendi üstünde kendini her kim tutarsa tutsun, kim olursa olsun, eğer Jose Mourinho olsa dahi sonuçta o kurumda çalışmaya hiçbir şekilde hakkı yoktur. Çünkü saygısızlığını öyle yapmıştır.
Bence
Ve aslında bence layığını bularak da gitmiştir. Tebrik ediyorum ben Ali Başkan'ı.